Nefesleriyle arif olan pir kerem eyledi. Hak ilmi bu kemale erdi, Hazreti Pir yardımcınız ola. Üçleri beşlerin keremi, yedilerin nuru ayan oldu. Cem-i cana, 12'lerin marifetiyle, 14 masum pakların temizliğiyle, 17 peygamberlerin yüzü suyu hürmetine, Hızır ocağının postu ulu divana serildi, açıldı ulu meydana. İkrarınızda daim durasınız, hak didarı göresiniz, post sahibinin himmet ve hidayeti üzerinize hazır ve nasır nazır ola. Gerçeği.
Canlar, yerinize oturun. Bizim bu yolun kıldan ince, kılıçtan keskin, ateşten gömlek, demirden leblebi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bugün burada ilk defa can ve cem oluyoruz. Birliği sağlamak ve barışa, dostluğa, kardeşliğe gitmek için yürüyoruz. Bir dahaki cemimizde herkesin cemden önce kendi vicdanının hesabını verip çekmesi gerekiyor. Bu seccade açıldığı zaman insanların dara geldiğinde hiç kimsenin kimseden arınmış, temizlenmiş olması gerekiyor. Seccademizi koyduk. Bu bir halk mahkemesidir. Kimsenin kimseden dargının, küskünün hesabı vereceği yerdir. Şimdi soruyoruz size. Rızasız hak lokması yenmez, rızasız hakka gidilmez. Aslında bunu 12 hizmetlerden sonra da almamız gerekiyor ama sembolik olarak bugün biz size biraz daha sıcak bakıyoruz. Sandalyelerde oturmanıza biraz daha fazla göz yumuyoruz. Aranızdaki kırıklarınız varsa, boşananlar varsa, değişik boyutlarda olan varsa her şeyi bir arının bal vermesi gibi onu tatlı edip bal ediyoruz. Arı vardır bal verir, şifa eyler. Arı vardır sokar, zehirler, öldürür. Onun için biz burada şimdi delilimizi uyandıracağız. Aranızda küskün, dargın, verecekli var mı? Dara gelsin, dile gelsin. Birbirinizden razı mısınız? Allah da sizden razı olsun. Canlar, bu yol kıldan ince, kılıçtan keskin, ateşten gömlek, demirden leblebi.
Aranızda küskün, dargın, alacaklı, verecekli var mı? Dara gelin, dile gelin. Razı mısınız? Allah da sizden razı olsun. Razı mısınız? Allah da sizden razı olsun. Delilci canımız, delilimizi uyandıralım. Delil demek, şahit demektir. Şimdi birbirinize rızalık verdiniz. Kini, dedikodu, gamı, kasabeti, iftirayı, ikiliği, fesatlığı kenara attınız. Bu delil demek, şahit demektir. Polis bir suçluyu yakaladığı zaman sorar. Bana delilini göster ki suçlu olduğumu anlayayım diye. Onun için de mahşerde bu delil şahitiniz olacak. Burada yaptığınız rızalıklar şunlardan bunlardan sonra fitnelik ve değişik bir boyutta hareketiniz olursa vebalı boynunuza olsun. Çünkü birbirinizden razı oldunuz. Evet can, destur.
Hü erenler, Hak Muhammed Ali hizmeti geliyor.
Hü. Ayaklarımızı mühürleyelim.
Hü erenler, Hak Muhammed Ali hizmeti geliyor.
Hü.
Hü erenler, Hak Muhammed Ali hizmeti geliyor.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Çerağı ruşen, fari devrişen, hizmeti piran, piri orasan.
Allah Allah.
Kurşadi meydan, Kuvayi Abdalan, Kanuni Evliya.
Allah Allah.
Gerçek erenler demine hü, nefes pirdedir.
Gel cano, şöyle koy. Delil uyandır. Yaradan'ın aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Üçünde yaktın mı? Peygamberliğin aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Velayetin aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Götür canımızın yanına var. Çünkü çerağ uyandı Par-ı Hüda'nın aşkına, Hazreti Muhammed Mustafa'nın aşkına, Pirimiz Ali el-Mürteza'nın aşkına, anamız Hatice Kübra Fatih'in Zehra'nın aşkına, Şah Hasan, Şah Hüseyin Kerbela'nın aşkına, İmam Zeynel Aba'nın aşkına, İmam Muhammed Bakır, İmam-ı Cafer-i Sadık aşkına, İmam Musa-i Kazım, İmam Rıza aşkına, İmam Şahtaki, İmam Laki, İmam Hasan Askeri aşkına, Ol Mehdi Sahip Zaman aşkına, Pirimiz, Üstadımız Hacı Bektaşi Veli aşkına. Allah eyvallah.
Adem'i de burada yaktı delili, Muhammed Mustafa yaktı delili.
Allah Allah.
Ol beni Adem'le Haydar'ı Kerar, Ali el Murtaza yaktı delili.
Allah Allah.
Ali el Murtaza yaktı delili. Hatice Dır Fediya Fatma Dur Zehra, ol hayri Nisa yaktı delili.
Allah Allah.
İmam Hasan için girdik meydana, Hüseyin'i Kerbela yaktı delili.
Allah Allah.
Hüseyin'i Kerbela yaktı delili. İmam Zeynel, İmam Cafer'i Bakır, Musa Kazım Rıza yaktı delili.
Allah Allah.
Muhammed Taki'den hem Ali Naki, Hasanül Askeri yaktı delili.
Allah Allah.
Hasanül Askeri yaktı delili. Muhammed beytidir ol sahibi zaman, eşiğinde ümmet yaktı delili.
Allah Allah.
Bilirim günahım hadden fazladır, hünkârı evliya yaktı delili.
Allah Allah.
Hünkârı evliya yaktı delili. 12 imamdır bunun Hatay'ı, şiiri yazdan Ali yaktı delili.
Allah Allah.
Şiiri yazdan Ali yaktı delili.
12 imamlar civarımıza yetişe Allah Allah.
Bismillah Allah.
Allah Allah. Kudret kandilinde parlayıp duran Muhammed Ali'nin nurudur valla.
Allah Allah.
Zuhur edip küffar askeri kıran, elinde Zülfikar Ali'dir billah.
Allah Allah.
Elinde Zülfikar Ali'dir billah. Elinde Zülfikar, altında bülbül, kamber sıra dilleri bülbül. Hazreti Fatma'dır cennete bir gül. Ona sırrım dedi Hak Habibullah.
Allah Allah.
Ona sırrım dedi Hak Habibullah. Zuhur etti İmam Hasan Hüseyin, onların nurunda ziyalandı din. 40 pare bölündü Zeynel Abidin, çeker yasını hasreten billah.
Allah Allah.
Çeker yasını hasreten billah. Muhammed Bakir'den Cafer'i Sadık, İmam Musa Kazım hem Rıza dedik. Tarikat suyuyla cismimiz yudu. Hak buyurdu mümin kalpler Beytullah.
Allah Allah.
Hak buyurdu mümin kalbi Beytullah. Taki İmamların civanı, Hasan-ı Askeri cismimin canı, elinde hücceti sahip zamanı, vakit tamam oldu göndere Allah, vakit tamam oldu göndere Allah.
Allah Allah!
Ta ezel ezelde bu yol kuruldu, hariciler bu dergahtan sürüldü, günde ince yedi katta dürüldü, bir harf ile bina tuttu arşullah, bir harf ile bina tuttu arşullah.
Allah Allah! Bismillah Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan kelamı sonsuza dek kılavuzumuz olsun.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın Allah'ın nuru aşkına.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın peygamberliğin nuru aşkına.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın velayetin nuru aşkına.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın ehl-i beytin nuru aşkına.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına.
Allah Allah.
Kelamımız yansın, yakılsın yolumuz, birliğimiz, dirliğimiz, kardeşliğimiz, sevgimiz, barış ve dostluk adına.
Allah Allah.
Ey ilahi ya Rabbi, bizleri ilahi